Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Buradan haklarımız için yürüyoruz. Haklarımız için çağırıyoruz. Bütün halkımızı, emeklilere, mücadelemize destek olmaya çağırıyoruz.
Emekliler el ele mücadeleye. Emekliler el ele mücadeleye. Emekliler el ele mücadeleye. Emekliler el ele mücadeleye. Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Hakları için bizim görevimizi işine katılmaya davet ediyoruz. Emekliler çıkıyorlar. Emekli maaşı 15 bin lira bile değil. Bu 15 vuruyoruz. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekli.
Onun için hep birlikte haykırıyoruz. Yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Yaşam yürüyoruz. Evet, ülkenin her tarafında, bütün illerinde, kentlerinde, her yerde tüm Emekliler Sendikası olarak alanlardayız.
Demokratik Türkiye, insanca yaşam.
Bu ülkenin en fedakar ve en masum insanları olarak bize reva görülen ölüm sınırında yaşamayı reddediyoruz. Göstermelik enflasyon hesapları tiyatrosuna kanmayacağımızı bir kere daha buradan ilan ediyoruz. Bizler olanca gücümüzle ülkemizde hep ülkemize değer kattık. Fabrikalarda biz vardık, tarlalarda biz vardık. Çocuklarımızı, ülkemizin gençlerini bizler yetiştirdik. Vergileri bizler topladık. Yolları biz yaptık, tozlarını bizler temizledik. En yüce değer emektir tezi bizi tarif etmektedir. Ülkemizi yönetenler saltanat sürerken cephelerde yine ölümü bizler göğüsledik. Yolun sonunda siz tok biz aç kaldık. Siz saraylarda yaşarken bizler gecekondu bile bulamıyoruz.
Sizin yandaşlar üretmede yiyor, bizler ürettiğimize ulaşamıyoruz. Sizin doktor ayağınıza geliyor, bizler randevu bile alamıyoruz. Velhasıl siz zengin, bizler sefil ve fakir olduk. Şimdi söyleyin bakalım Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, adaletiniz bu mudur? Hak dediğiniz bu mudur? Hukuk dediğiniz bu mudur? İnsanca yaşam adalet dediğiniz bu mudur? Yarın bütün kötülüklerin adresi siz gösterilip bir tarafa atılacaksınız. Bari hiç olmazsa hemen istifa edin. Sizin saltanatınıza zarar gelmesin diye TÜİK yine şaşırtmadı bizleri. Yine yaşadığımız gerçek enflasyonu gizledi. Herhalde futbol topunun fiyatı artınca enflasyon da artmış gibi görünüyor. Bu sefer de günah keçisi futbol topu olmuş. Komedi mi, trajedi mi bilmiyoruz, anlamıyoruz. Ve ben biliyoruz ki bu trajedinin artık sonu gelecek. Ülkemiz adına mutlaka hesap soracağız. AKP MHP iktidarını bir kez daha uyarıyoruz. Ekonomik krizin faturasını biz emeklilere değil, finanse ettiğiniz çetelere, mantar gibi yarattığınız yandaş sermayeye, koruyup kolladığınız, kol kola girdiğiniz mafya babalarına, kafa kesenlere, cemaat ve tarikatlara kesin, onlara ödetin. Siz beslediniz, onlar ödesinler. Her 6 ayda bir çalışanların ve emeklilerin aylıkları güya güncelleniyor. Oysa alım gücümüz her ay düşüyor. 16 milyondan fazla emeklinin hiçbir söz hakkı ve hakkı yok. Bu haksızlığı kabul etmiyoruz. Emekliler hakkını aramaya kalktığında hukuk darbesiyle sendikalarımızı sürekli kapatıyorsunuz. Oysa ki biz meşruyuz. Hukuk bizlerden yana. Anayasal olarak meşruluğumuz, sendikal hakkımız bir hak olarak var. Bu hakkımızı sonuna kadar savunacağız. 2025 bütçesinde emekliler yok, yok sayan bu saray iktidarı umudunu emperyalizmin tezgahıyla Orta Doğu'da cihatçıların çıkışına bağlamış durumda. Orta Doğu'da gelişen bu cihatçı çetelerin rüzgarını hiç iç politikada arkasına almayı planlayan iktidar ekonomik krizi unutturup yeni bir anayasa hazırlamak için vites yükseltiyor. Siyasi iktidarı bir kere daha uyarıyoruz. Saçma sapan enflasyon hesaplarını bırakın. En düşük emekli aylığını en düşük memur maaşına eşitleyin. Gerekli oranlarda artışları ve kazanımlarımızı, haklarımızı aylıklarımıza mutlaka yansıtın. Memurlara verilen hakkımız olan seyyanen ödemeyi emeklilerin tamamının maaşlarına yansıtın.
Biz emeklilerin, emekçilerin, bu toplumun en yoksul kesimin yaşam standartları belirlenmeye çalışılıyor. Bu şunu gösteriyor. Bu rejim, bu iktidar bizim rejimimiz, bizim iktidarımız değil. Ülke bir taraftan sermaye sahiplerine, yabancı tekellere peşkeş çekilirken doğamız, ağaçlarımız, derelerimiz, her şey yok edilirken bizlere de yoksulluk, sefalet düşüyor. İşte bu iktidarın özetidir. Artık bu konuda söyleyecek söz bitti. Biz insanca yaşamak istiyoruz. Tek talebimiz bu. Demokratik bir Türkiye'de, demokratik, laik bir Türkiye'de insan onuruna yaraşır bir ücret, insan onuruna yaraşır bir yaşam istiyoruz. Ancak bu iktidarın böyle bir yaşamı bize vermeyeceği ortada. Bunu artık hepimiz görüyoruz. Tek çaremiz var arkadaşlar. Bu iktidarı değiştirmek, bu rejimi değiştirmek, birleşe birleşe emeklisi, emekçisi, memuru, işçisi, köylüsü önümüzdeki süreçte en kısa sürede değiştirmekten başka çaremiz yok. Birleşe birleşe kazanacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.